Kayıtlara göre söylüyorum. Ama Karagöz Hacivat'ı biz Çekirge'de sunuyoruz. Mekan ve yaşanan hikaye. Biz Bursa'da eğer
Her değerimizi bir hikayeyle bütünleştirmez ve o hikayenin olduğu mecrada
bütüncül hale getirmez isek o zaman o hikayenin altı boş olur ve anlatamayız. Biz şimdi bunları toparlamamız lazım Bursa olarak. Hikayelerin geçtiği yerler, zaman, mekan ve kişiler. İşte o zaman biz bu hikayeyi bütünleştiririz. Yurt dışına gittiğinizde öyle değil mi? Size bir hikaye anlatıyorlar ama aynı hikayeyi anlatıyorlar. Yani çivi çekiç misali. Eğer siz o hikayeyi sürekli ve turizm buradaki rehber arkadaşlarımız da önemli bir sorumluluk üstleniyorlar. Ama aynı hikayeyi yazılı metinlerde de o hikayeleri aynılaştırarak onu anlatırsak işte o zaman bir müddet sonra biz bunun geri dönüşlerini almaya devam ederiz. Değerli arkadaşlar, tabii bugün burada Bursa'nın turizm geleceğini ve kültürel mirasını ve sürdürülebilirlik konusundaki kalkınma hedeflerini hep beraber konuşacağız. Bursa, Osmanlı'nın ilk başkenti. Aslında 3 yerde başkentlik yapıyor. Bunu bile anlatamamışız yıllardır bakın. Osmanlı'nın ilk kuruluşu aslında Yenişehir'dir. Yenişehir'de bir camide hutbesi okunuyor. Sonra Bursa merkeze geliyor. Merkezden sonra İznik ve tekrar Bursa merkez. Aslında bu denli önemli bir konuyu dahi biz bir hikaye bütün içerisinde değerlendirememişiz bugüne kadar. Tabii ki İpek Yolu'nun kadim duraklarından biridir aynı zamanda Bursa. Yeşilin ve tarihin iç içe geçtiği eşsiz bir kent. Gerçekten öyle. Ancak bizler biliyoruz ki bu büyük mirası koruyarak geleceğe taşımak için doğru turizm politikalarını hayata geçirmek ve sürdürülebilirlik ilkeleri doğrultusunda hareket etmek zorundayız.
Dünyanın pek çok bölgesinde yanlış turizm uygulamalarının aşırı yoğunluğa ve tepkiye yol açtığını hep beraber şahitlik ediyoruz. Bizler de gittiğimizde, onu gördüğümüzde biz de zaten tepkimizi koyuyoruz. Gelir dağılımının adil sağlanmadığı yerlerde ise yerel halkın huzursuz yaşadığına üzülerek de tanık oluyoruz. Aynı zamanda çevre faktörünü de buna ilave etmek istiyorum. Temiz bir kent. Özellikle turizm alanlarında, oralarda insanlar baktığı zaman çatısının dahi çok düzgün olmasını beklerler. Beklenti bu. Ben de gittiğimde bir yere eğer düzgün bir yapıysa, korunmuşsa, temizse, sokakları temizse orada çok rahatlıkla gezebiliyorsun, tanımaya çalışıyorsun ve onu daha sonra anlatıyorsun. Bunu da sağlamamız gerekiyor. Yani artık Bursa'da sadece turizm alanlarındaki o binaları değil, tüm binaların cephelerinin ve çatılarının görsel anlamdaki yerlerinin artık düzgün olması lazım. Bunu sağlamak zorundayız. Turizm açısından, sürdürülebilir turizm açısından bunu sağlamak zorundayız. Bunun içindir ki dünya turizminin göz bebeği olacak potansiyele sahip olan Bursa'mızda turizmin doğru uygulanabilmesi için tanıtımdan önce hep birlikte yönetişimi sağlamaya, turizmin tüm aktörlerinin, ki burada onlar, bu pastadan payına düşen adil parçayı alacağı dengeli bir sistemi oluşturmaya da özen gösteriyoruz. Önce evimizin huzurunu sağlayıp yüzü gülen ev sahiplerine kavuşacağız. Sonra da güzel kentimize davet ettiğimiz her milletten insanları da burada gülümsetmeye çalışacağız. İşte bu noktada sürdürülebilir turizmin temellerini sağlam, adil ve kapsayıcı atmak için yola çıktık. Bursa'nın turizmini şekillendirirken kendimize şu soruyu sorduk. Belediyeler turizmin neresinde olmalı? Ya da belediyeler turizmde nerede durmalı? Yani bazen derler ya, belediyelerin işi değil, bu işi profesyoneller yapsın diye. Bize göre formül şu. Belediyeler sektörün ana aktör olduğu alanlarda kolaylaştırıcı görevi üstlenmeli.
Karlılık kaygısıyla özel sektörün geri durduğu alanlarda da öncü olmalı. Yani oraya önce belediye gitmeli, gerekirse yapılar yapmalı, orada bir hareket getirmeli, sonra özel sektör arkasından gelmeli. Kentin sosyal, kültürel, ekonomik gelişimini ve halkın menfaatlerini ilgilendiren konularda ise ana aktör olmalı. Yani belediyelerin aslında çok önemli sorumlulukları olduğunu burada altını çizmek istiyorum. Bu anlayış çerçevesinde sadece isimde değil, özde sürdürülebilirlik sağlamak amacıyla Bursa'mızın turizm değer zincirini haritalandırarak her seviyeden katılımı teşvik eden bir yönetişim modelini kurmuş olduk. Bu vizyonla da Sürdürülebilir Turizm Koordinasyon Merkezi'ni hayata geçirdik. Bu merkez eğitim ve kapasite arttırma faaliyetleri düzenleyecek, sürdürülebilir turizm uygulamalarını teşvik edecek, turizm paydaşları ile birlikte karar mekanizmasını işleterek Bursa'nın turizmini daha güçlü bir zemine oturtacaktır diye düşünüyoruz. Merkezimizin en büyük şansı bugün de hemen hemen hepsi aramızda olan değerli paydaşlarımızdır. Elini taşın altına koymaktan çekinmeyen, Bursa'nın menfaati ortak paydasında buluşmaya kararlı olan paydaşlarımız Bursa olarak bizim en büyük değerimizdir. Diğer bir şansımız da bu yolda ilerlerken kendimize pusula olarak alabileceğimiz uluslararası ilkelerinde varlığıdır. Küresel Sürdürülebilir Turizm Konseyi'nin dünyaca kabul gören kriterleri bizlere uyulması gereken en temel kuralları da sunuyor. Bu kuralları kentimizin yerel hassasiyetleri ve gereksinimleri ile geliştirerek bu ve bunun gibi çalışmaları da elbette ki bizlere düşer ve bunu da yapmak zorundayız. Belediye meclisimizce onaylanan Küresel Sürdürülebilir Turizm Konseyi üyeliğimizle birlikte bu ekosistemin bir parçası olarak etkin şekilde çalışmaya başladık ve en yüksek çabayı göstermeye de devam ediyoruz. Bu süreçte ilk güzel haberi de almış olduk. Küresel Sürdürülebilir Turizm Konseyi'nin yeni oluşturduğu cazibe merkezleri kriterlerini ilk uygulayacak müzelerden biri olarak önerdiğimiz Aktopraklık Arkeopark'ın da kabul edilmesi bizler için çok önemli bir adım olmuştur.
Tabii ki Aktopraklık'ı aramızda bilenler vardır. Nilüfer'de Akçalar bölgesinde yaklaşık 150 dönüm civarında bir arazide uzun yıllar önce başlayan bir kazıydı. Ben de o zaman belediye başkanı olarak ilk kazıyı başlatan bizdik. Hocalarımızla birlikte orada. Ve sonrasında Büyükşehir dedi ki Nilüfer Belediyesi'nin mülküydü o büyük çoğunluğu. Biz yöneteceğiz dediler burasını ve Büyükşehir yönetmeye başladı. Sonrasında tabii yine ilerledi. Fakat orada görenlerimiz var mı bilmiyorum aramızda. Bir müze olarak yapılan bir yapı var. Bir de konaklama ünitesi olarak yapılan bir yapı var. İki ayrı yapı var. Maalesef bu iki ayrı yapı da 7 yıldır atıl durumda, kullanılmayan ve üstelik de bırakılmış müze olarak yapılan yer iki kere hırsızlar tarafından kabloları vesaireleri çalınmış, tekrar yapılmamış ama yapılır gibi görünmüş. En sonunda kapılarına diagonal bir şekilde ahşapla çivi çakmışlar, çiviyle beraber kapatmışlar. Şimdi yazıktır, günahtır. Ben orasını gördüğümde inanın bir yönetici olarak değil, kent yöneticisi olarak değil, bir insan olarak çok üzüldüm. 6 yıldır, 7 yıldır o binanın öyle tutulmasına çok üzüldüm ki orada bir müzeye de ihtiyaç var. Gerçekten var. Görenlerimiz vardır mutlaka ama işte bu alanlara ya da bu alanlarda herhangi bir müzedir vesairedir bir yapı yapacaksak onun amacı kim tarafından kullanılacağı, hangi şekilde değerlendirileceği baştan belli olur, ona göre yapılır. Sonrasında bu turizme hizmet eder hale getirilir. Şimdi bu yapıyla ilgili yoğun bir çalışma yapıyoruz. Yakın süre içerisinde de burasını Bursa'da yeni bir müze alanı olarak yine ortaya koymuş olacağız. Tabii ki 2 yıllık bir süreçte Aktopraklık, Arkeopark dünyadaki diğer örnek kurumlarla birlikte bu kriterlerin geliştirilmesine de çok önemli katkılarda bulunacaktır. Bursa'yı destinasyon olarak daha sürdürülebilir hale getirmek için GSTC'nin de destinasyonlar konusunda akredite ettiği Green Destination ile Bursa'ya özel bir sertifikasyon sistemi de oluşturmaya başladık. Biraz sonra sizlerle olacak panelde ayrıntılı olarak konuşulacak olan bu konu bizi iyi turizm çalışmalarında kendi sistemini yaratmış nadir şehirlerden biri yapacaktır. Kültürel mirası yaşatmanın en önemli yöntemlerinden biri de tabii ki festivallerdir. Biraz önce il müdürümüz de bahsetti. Bursa'mızı 4 mevsim 12 ay cıvıl cıvıl yaşatmak festivallerimizi daha iyi, daha bizden, daha sürdürülebilir yapmak gibi bir sorumluluğumuz var. Ki bunu hep beraber düşünerek gerçekleştirmek zorundayız. Tabii ki ben yıllardır söylediğim bir ifadeyi de tekrar huzurunuzda söylemek istiyorum. Bir hayalim bu. Ama bunu gerçekleştireceğiz. O da şu: her iki haftada bir Bursa'daki salonlarımız müsait, alanlarımız da var. Bir sanat etkinliğini sürdürülebilir kılmaktır. Bunu da birçok grubumuz var. Dünyada da bu sponsorlarla olan bir şey. Onu da biliyoruz. Örneğin Orhan Holding biliyorsunuz fotoğrafla ilgili bir her yıl yenileyen bir çalışma yapıyor. Onun gibi her iki haftada bir Bursa'da bu sanatsal etkinliğin var olması diğer kültürel etkinliklerin, festivallerin yanında bunların olması Bursa'ya gelen ya da gelecek olan bir turistin akşam ya da gündüz gidip oraları ziyaret etmesini de sağlayacaktır. Ve Bursa'da kalmasını sağlayacaktır. Hedefimiz bu. Katılımcı bir yaklaşımla belediyemizin desteği ve sizlerin isteğiyle geliştirilecek olan festival programlarının sürdürülebilir etkinlikler ilkelerine uyumlu yapılmasını sağlayacak, çevreye verilen olumsuz etkileri de en aza indirip kültürü ve yerel ekonomiyi en üst düzeye çıkartmayı da hedefler haline almış durumdayız. Tabi burada yerel ekonomi diyoruz, yerel değerler diyoruz. Biz ne İstanbul'un aynısıyız, ne Eskişehir'in aynısıyız, ne biz Bursa'yız. Bursa'nın farkını, Bursa'nın değerlerinin farkını ortaya koymak gibi bir sorumluluğumuz var. Aksi takdirde niye Bursa'ya gelsin?
Farklı olmak zorundayız. Bu değerlerimizi sunarken de bu yerel özelliklerimizi de ortaya koyarak bu değerlerimizi sunmak zorundayız. İşte o zaman biz buraya turistleri çekebiliriz. İşte o zaman akşam turistler eğer yiyecek içecek yerlerinde ve alışveriş alanlarında çoğalttığımızda, onları da yine fazlalaştırdığımızda ve özellikle Çarşıbaşı, Hanlar bölgesi bizim çok değerli hissettiğimiz ve değer verdiğimiz alanlar. Bunların da bu bölgelerin de gece de burada faaliyet göstermesi orada turistin daha fazla kalmasını ve gece konaklamalarında bu vesileyle de artmasını sağlayacaktır. Bunu artık Bursa olarak bu değişimi yapmak zorundayız. Bu değişimin bir parçası olmak zorundayız. Burada Bursa'da bileşenler burada. Onun için bileşenlerimize de çok önemli sorumluluklar yine yüklenmektedir ya da yüklenecektir. Bu konuda biz belediye olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak kesinlikle hazırız ve koşa koşa gitmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Yürüyerek değil. Hızlı hareket etmek zorundayız. Değerli konuklar, BEBKA'nın desteğiyle düzenlemiş olduğumuz eğitime de ilçe belediyelerimizden yaklaşık olarak 120 civarında yetişmiş insan kaynağımızı oluşturmak için de adım attık. Geleneksel değerlerimizi sürdürülebilir bir anlayışla yerel faydalı etkinliklere tabii çok önem vererek bunları geleceğe hep beraber taşımak zorundayız. Bir yandan da ziyaretçilerin kalış sürelerini uzatmak için deneyim turizmi seçeneklerini de ortaya çıkartılmasına destek olacağız ki biraz önce yine Genel Müdür Yardımcımız söyledi. Özellikle deneyim turizmiyle ilgili çok net bilgiler de verdi. İtalya'dan verdi. İşte bunlar hep aslında bizde de var. Örneğin zeytinle ilgili var ya da çiniyle ilgili var ya da diğer alanlarla ilgili burada gidip bir deneyim yapabilirler, belli bir süre kalabilirler.
Evet. İznik Çinisi tabii bunların başında gelebilir. Dünyaca ünlü İznik Çinilerimizin ziyaretçilerimize tüm kültürel derinliğiyle aktarılması için İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, Bursa Berberler Odamız, pardon özür dilerim, burada Rehberler Odamız, berberler nereden çıktı? <laughs> Onlar da önemli aslında. <laughs> Turiste hizmet edecek arkadaşlarımız onları. Rehberler Odamız, yine İstanbul Rehberler Odası ortaklığında rehberler için İznik Çinisi eğitim programını da yine düzenlemiş olduk. Sertifikalarını bugün çalıştayımızda alacak olan rehberlerimiz, Bursa'nın kültürel değerlerini yaşamak isteyen bir turist kitlesine de hitap edecekler. Buradan rehber arkadaşlarımızdan özellikle rica ediyorum. Bursa'yı anlatırken hakikaten hikayelerini de, o yapılarla ilgili hikayelerini de anlatın. Ama Bursa sadece işte Ulu Cami'den ya da çarşı başından ya da işte Yeşil Türbe'den ibaret değil. Gölyazı bugün inanılmaz değerli bir yer. Cumalı Kızık, İznik, bunun gibi yerlerimiz de var. Ya onun için anlatırken buraları da eğer ilave ederseniz merak uyandırırsınız bizim için. Teşekkür ederim şimdiden de sizlere. Evet. Tabii birazdan başlayacak olan çalıştayımızla birlikte, ki başladı ama birazdan oturumlar başlayacak. 2 gün sürecek. İşte bu konuda ilkeler ışığında bir kültür turizmi destinasyonu olacak olan Bursa'mızdaki kültürel sürdürülebilirlikle ilgili konuların tartışılacağı çok önemli bir çalıştayı hep beraber yapmış olacağız. Turizmi geliştirirken zengin kültürümüze nasıl katkıda bulunabiliriz? Daha da önemlisi turizmin özgün kültürel değerlerimizi tahrip etmesini, kültürel değerlerimizi tahrip etmeyecek düzeyde olmasını, sıradanlaştırma konusunda gerçekten bu konuda nasıl sıradanlaşmaması konusunda nasıl adımlar atacağımızı Ve bu konunun uzmanlarından hep beraber dinleyeceğiz ve Bursa'nın sürdürülebilir turizmine, sürdürülebilir kültürel turizmine nasıl destek olacağımızı bu iki gün boyunca sevgili konuklarımızdan, katılımcılarımızdan dinleyeceğiz. Örnekleri dinleyeceğiz. Bu örnekler bizler için yol gösterici olacaktır. Biraz önce de söyledim. Sonuç raporları bizim için çok daha kıymetli olacaktır. Sevgili konuklar, biraz uzattım, farkındayım. Hemen toparlıyorum. Bursa'mızın kültür turizminde nasıl büyük değerlere sahip olduğuna örnek olarak henüz geçen hafta ortaya çıkardığımız bir değerimizin de müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. El yazmaları müzemizdeki 16. yüzyıla ait bir Dede Korkut nüshamızın orijinalliği yaptırdığımız testler sonucunda tescillenmiş oldu. Bunu da ilk defa burada açıklıyoruz. Şimdi bu kıymetli eseri tüm hikayesiyle ve günümüzün dijital imkanlarını kullanarak nasıl halkımızla ve ziyaretçilerimizle buluşturacağız? Bunun planlamasını hep beraber yapmak gibi bir sorumluluğumuz var. Fark ettiniz mi? Bilmiyorum. Konuşmamın son dakikalarında değindiğim iki değer arasında en az 7500 yıl civarında bir süre var. İşte Bursa'nın kültürel zenginliği aslında tam da bu. Bir taraftan 8500 yıl öncesinin ak topraklığından bahsediyoruz. Ki orada ben kendim de gördüğüm için söylüyorum, tekrar ak topraklığa döndüm. Midye kabuklarının kazı esnasında midye kabukları çıktı orada. Demek ki zamanında belki Marmara Denizi oraya kadar geliyormuş yani. Bir hikaye var aslında. Diğer taraftan biraz önce söylediğim Dede Korkut konusuna. Yani 7500 yıl bir farktan bahsediyoruz. Ama Bursa'nın değerleri işte bunlar. Böyle bir miras üzerinde konuşmak, onu yaşatmak ve geleceğe taşımak bizler için gerçekten büyük bir sorumluluk, değil mi? Hepimiz için de öyle. Çok canlı ve yapıcı tartışmalara sahne olacağından emin olduğum bu çalıştayda sizlerden ricam, büyük bir vizyonu aklınızda tutarak bir sonraki adımı akılcı ve ulaşabilir hedeflere dönüştürmek adına bizlere katkıda bulunmanızdır. Bizlere katkı vermenizdir.
Bir adımı gerçekleştirdiğimizde bunu bir basamak yaparak bir sonrakini, ardından bir sonrakini planlamak ve hedefe doğru emin adımlarla ilerlemek en büyük amacımızdır. Bu şekilde sürdürülebilir bir gelişimi hep birlikte hayata geçirmiş olacağız. Bu amacımız doğrultusunda Bursa'mızı bir dünya turizm destinasyonu haline getirmek için çalışmaya da devam edeceğiz. Tabi bu destinasyon sözü İngilizce söz ama ben bunun Türkçe karşılığının kullanılmasından yanayım. Yani burada ben de destinasyon dedim ama bunu Türkçe, çünkü dil de bir kültürdür. Ve buraya gelen turistler, Türkiye'ye gelen turistler her yerde İngilizce görecekse ne işi var, gelmez ki zaten. Dili de çünkü bir kültürel değer olarak görüyor. Hepimiz de öyle değil miyiz? Japonya'ya gittiğinizde dili çözmeye çalışıyorsunuz. Soruyorsunuz, araştırıyorsunuz ya da başka bir yere gittiğinizde. Bugün tabelalarla ilgili tabii biraz karşıtlığım var biliyorsunuz. Moskova'da İngilizce tabela göremezsiniz. McDonald's'ı bile kendi Kiril alfabesinde yazmışlar. Biz niye dilimizi korumuyoruz? Bu arada onu da bahsetmek istedim. Çünkü artık Türkçemizi de hem tabelalarda hem her alanda net biçimde kullanmak gibi bir de sorumluluğumuzun olması lazım. Ve bunu özellikle sizlerden rica ediyorum. Ve tekrar Bursa'mızda gerçekten çok önemli bir çalıştayı hep beraber yapmış olacağız. Biraz önce hem il müdürümüzün hem de genel müdür yardımcımızın söylemlerine olduğu gibi katılıyorum ve teşekkür ediyorum. Onlar turizmle ilgili tam detaylı bilgiler de verdiler. Ancak ben bu çalıştayın Bursa'mızın sürdürülebilir turizmine önemli katkılar sağlayacağını inanıyor. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz saygılar sunarak. Değerli basın mensupları mikrofonları aldıktan sonra önemli bir etkinlik gerçekleşecek ama değerli basın mensupları bu girişimde bulunduklarında ben değerli misafirlerimizden bir alkış rica ediyorum. Tercüme yapan Sayın Emel Canfener, harikasınız. Çok teşekkürler, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar. Bursa çok değerli ve çok güzel. Masal kadar güzel ama anlatılması çok daha güzel. Bir masal, bir gösteri izleyeceğiz şimdi hep birlikte.
Kalacak biraz.
Alkışlarla Bir Masaldır Bursa.